Arkadaşlar bir önceki videoyu bitirdim çünkü orada bilmiyorum. <laughs> Niye bitirdim bilmiyorum, sormayın. Arkadaşlar en son diyeceğimi söyleyeyim size. En son diyecektim onu söyleyeyim ve arkadaşlar burada videoyu bence bitirelim. Arkadaşlar orada diyeceğim şey bazı insanların ne kadar uğraşıp bir şeyleri yapamadığını, bazılarında ne kadar uğraşmadan bir şeyler yaptığı. Arkadaşlar bunları söyleyecektim mesela. Arkadaşlar zamanında diyorduk ki hani çalışmadan hiçbir şey olmaz. Yani eskiler hep öyle diyor. Ama biz ne diyoruz? Eğer aklın varsa bazen çalışmadan ve çabalamadan bir şeyler yapabiliriz diyorsunuz. Diyoruz ama bence arkadaşlar bu doğru değil. Bir insan bakın mesela aklı olan biri. Orkun mesela gidelim. Orkun'un demek ki arkadaşlar aklı var ki o aklını kullanarak 11 milyon aboneye gelmiş. Demek ki benim aklım var ki aklımı kullanarak bir şeyler yapmaya çalışarak 31 abone olmuşum. Bir de böyle düşünmek lazım. Yani YouTuber'lara veya bazı kayıt alanlara ya da yapanlara, video çekenlere akılsız demeyin. Belki de çok affedersiniz ama yani diyenler birazcık daha şeydir, hani onları kıskanıyordur ya da bazen yapmıyordur. Ya da arkadaşlar yapamıyordur diyelim biz ona. Daha kolay olur. Ya da arkadaşlar Allah ne diyor? Kimse kimseyi küçük görmesin, kimse kimseyi alaya almasın. Belki de öbür grup kendisinden daha iyidir diyor ya. Bu da aynı misal. Belki de Orkun eleştirenden daha iyi ya da eleştiren Orkun'dan daha iyi. Bunu Allah bilir. Biz bilemeyiz. Bence. Neden böyle yaptım? Bir ışığı kapatmak için böyle. Ay arkadaşlar çok yoruldum ben. Bu tatil sürecinde size video yollayacağım diye <laughs> böyle yani bir günde 2-3 video çekiyordum arkadaşlar ve bu gerçekten beni çok zorluyordu. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. İt gibi giden de at gibi geri, at gibi giden de it gibi geri, geri, geri. <laughs> Evet arkadaşlar <laughs> ne diyorduk? Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. At gibi giden de it gibi geri döner. Dırın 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 dırın. Bunu nereden buldum arkadaşlar? Genze'den, çaktırmayın. Mete Kaya gel. Bravo, bravo. Arkadaşlar ben tüm YouTuber'ları seviyorum. Tüm YouTuber'ları seviyorum. Tüm video çekenleri seviyorum. Kimseye saygısızlık etmedim, etmeyeceğim de abi. De herkes burada kendini ortaya koymaya çalışıyor. Kendi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Siz de saygı duyun. Tamam, hadi görüşürüz. Eyvallah.